Onların kalpleri mühürlenmiştir. Bundan dolayı kavrayıp anlamazlar diyor Allah. Ama Resul ve onunla birlikte olan müminler mallarıyla ve canlarıyla cihat ettiler, cehd ettiler. Yani malını, mülkünü, gençliğini, hayatını Allah yoluna hibe ediyor. İşte bütün hayırlar onlarındır. Allah nereye dönseler hayır. Önü de hayır, sağı da hayır, solu da hayır, her yeri hayır. Kurtuluşa erenler de onlardır. Kurtuluş nedir? Her yönden kurtuluş. Maddi, manevi. Allah onlar için süresiz kalacakları altından ırmaklar akan cennetlere hazırladı. Süresiz kalmak. Çünkü biz mesela dünyada beraber oluyoruz ama bir süre sonra, kısa süre sonra. Mesela benim güzelim dünya tatlısı, böyle acayip güzel. Ama bir süre sonra o vefat edecek. Mesela ben de vefat edeceğim. Mesela Beril de mesela dünya güzeli bir insan. O da vefat edecek. Sadece kemikler kalacak. Ama ahirette Allah canlandırdığında, yeniden can verdiğinde artık son diye bir konu yok. Yani normal hayatımıza geçmiş oluyoruz.
İnşallah.
Çünkü zaten e, sonlu olmak acayip olan bir şeydir zaten. Yani Allah'ın katında sonlu bir şey yok. Sonu olmaz. Yani sürekli devam eder. Onun için Allah bizleri de o sonsuzluğun içerisine almış oluyor. Yani onu bize göstermiş oluyor. Ee, bak ama Resul ve onunla birlikte olan müminler mallar ve canları cihat ettiler. İşte bütün hayırlar onlardır. Kurtuluş erenler onlardır. Allah onlar için süresiz kalacakları, yani süre yok. Altına ırmaklar akan cennetler hazırladı. Suya karşı içimizde müthiş bir sevgi olduğu için Allah içgüdü olarak yaratmıştır. Suyu severiz. İnşallah Ebru'yu da cennette göreceğiz inşallah. Ve tatlı güzel bir kedi olarak inşallah ve güzel tatlı bir kız olarak, hanım kız olarak göreceğiz. Beril'i de göreceğiz inşallah. Bütün mümin kardeşlerimizi de göreceğiz. Hocamızı da göreceğiz.
Allah inşallah hocam.
Mehmet Ali hocamızı da göreceğiz. Şeyh Nazım hocamızı göreceğiz. Resulullah'ın sofrasına oturacağız hep birlikte inşallah.
İnşallah.
Ee, Bedevilerden özür belirtenler kendilerine izin verilmesi için geldiler. Bedevi yani biraz yani az okumuş, cahil, e, biraz yani medeniyetten nasibini almamış kimseler için söylenir. Özür belirtenler kendilerine izin verilmesi için geldiler. Allah'a ve elçisine yalan söyleyenler de oturup kaldı. Yalan söylüyor. Mesela diyor ki İslam dünyaya hakim olacağını bildiği halde beş yüz sene var diyor. Daha diyor. dört yüz sene var diyor. Ne demek? Oturun diyor. Allah'a ve elçisine yalan söyleyenler oturup kaldı. Onlardan inkar edenlere pek acı bir azap isabet edecektir. Allah'a ve elçisine karşı içten bağlı kalıp hayra çağıranlar oldukları sürece güçsüz zayıflara, hastalara ve infak etmek için bir şey bulamayanlar bir sorumluluk, günah yoktur. Yani imkanı yoksa tamam, Allah onu kabul ediyor. Nasıl olursa Allah'a ve elçisine, ahir zamanda düşünürsek Allah'a ve Mehdi'ye içten bağlı kalıp hayra çağıranlar oldukları sürece. Bak içten bağlı oluyor, hayra çağıranlar çağıran oluyor. Ee, içten bağlı yani cani gönülden sevmek. Aşkla, tutkuyla, samimi sevmek. Ve hayra çağırıyor. Sürekli iyilik, güzellik için uğraşıyor. Oldukları sürece güçsüz zayıflara. E adam hasta, yatalak. Zaten bir şey yapamaz o güçsüz zayıf. Ancak onu yapabilir. Sevgisini sunabilir. Sadakatini ve konuşabiliyorsa hayra çağıracak kadar gücü olur. Hastalara e adam, hasta adam ne yapabilir? Değil mi? Ancak yatalak oluyor. Ve infak etmek için bir şey bulamayanlara, parası yok, imkanı yok, hiçbir şey yok. Bir sorumluluk, günah yoktur. Yani onlar para vermesi, imkanı kullanmasa onun sorumluluk olmaz diyor Allah. İyilik edenler aleyhine bir yol yoktur. Yani samimi, dürüst insanların aleyhine zaten bir şey olmaz diyor Allah. Gönlünüz rahat olsun diyor. Allah bağışlayandır, esirgeyendir. Bak, iyi oldu mu insan daima Allah'ın koruması altındadır. Yani iyi olduktan sonra ben ne yapacağım, ne edeceğim? Bu yersiz Allah, yani gücü yetmeyen bir şey insanından istemiyor.